Merhaba arkadaşlar, yeni videoda tekrardan sizlerle birlikteyim. Videomuzun konusu Bir Zamanlar Çukurova dizisinin 76. bölüm fragman değerlendirmesini sizler için detaylı ve ayrıntılı bir şekilde yapmaya çalışacağım. Yani 76. bölümde nelerle karşılaşacağız şimdiden fikir sahibi olabileceksiniz arkadaşlar. Tabii ki ayrıntılara geçmeden önce sizlerden bir ricam olacak. Henüz kanala abone olmamış olan dostlar varsa aramızda videonun sağ alt köşesindeki abonelik butonuna tıklayarak abone olursanız sevinirim. Abone olduktan sonra bildiri butonunuzu açmayı unutmayın. Bildiri butonunuzun açık olması demek daha sonra paylaşılacak videolardan erken haberdar olmanızı sağlayacaktır. Sırasıyla arkadaşlar öncelikle kanalın yani abonelik butonuna tıklıyorsunuz. Videonun sağ alt köşesinde abone olduktan sonra bildiri butonunuzu açıyorsunuz. Ayrıca açıklamalar kısmında İnstagram, Facebook, Twitter adreslerim mevcut. Oraya da bekliyorum. Katılıp takip edip abone olabilirsiniz. İletişimde kalabilmek adına. Bir anket sorumuz gelsin. Sizce bu bölümde Yılmaz'ın trafik kazası geçirme olasılığı var mı? Çünkü Züleyha ile Yılmaz'ın kaçış olasılıklarını izleme ihtimalimiz var. Tabii ki 77. bölümün konusu olacak bir konu aslında bu. Ama bu kaçış planını durduracak olan tek bir seçenek var. Yani Yılmaz'la Züleyha'nın yoldayken trafik kazası geçirme olasılıkları var. Sizce trafik kazası geçirme ihtimalleri var mı diyenler beğeniyor. Hayır, trafik kazası geçirmeden kavuşacaklar diyenler yorumluyor. Farklı bir görüşüm var diyenler yazıyor. Bakalım aramızda kimler bu konu hakkında ne düşünüyor? Yılmaz'la Züleyha tam da kaçtıkları bir esnada trafik kazası geçirme olasılıkları var diyenler beğeniyor. Trafik kazası geçirme olasılıkları yok diyenler yorumluyor. Farklı bir görüş ve düşüncesi olanlar yazıyor. Evet arkadaşlar, 76. bölümde Züleyha ile Yılmaz'ın yeniden kaçış planı düzenlediklerini göreceğiz hep birlikte. Yani özellikle Müjgan'ın çocuğundan mahrum kalmasına yüreği el vermeyen ve birazcık da olsa hasret gidermesini sağlamaya çalışan Züleyha, Müjgan'la çocuğunu tam da kavuşturduğu bir anda Müjgan çocuğuyla birlikte her ne kadar yönetmen orada saçmalamış olsa da dereye doğru koşuyor ve tabii ki çocuğunu sulara kaptırıyor ve Züleyha büyük olasılıkla çocuğunu kurtaracak ve kurtardığı gibi tabii ki Yılmaz'a teslim edecek. Müjgan'a acıdığını, Müjgan'ın evladından ayrı kalmasına yüreğinin el vermediğini ve bundan dolayı çocuğu kendisinden habersiz Müjgan'la buluşturduğunu elbette ki Yılmaz'a izah edecek ve hatta Yılmaz çocuğunu Müjgan'a bile bırakabilir aslında bu bölümde. Yani Züleyha, Yılmaz ve Züleyha'nın iki çocuğuyla birlikte Yılmaz kaçabilir. Çünkü bu konuda Züleyha Müjgan için elbette ki Yılmaz'a baskılar uygulayabilir. Çünkü daha öncesinde Demir kendisini çocuklarından mahrum bıraktığı zaman Züleyha'nın çektiği acıların aynısını Müjgan'ın çekmemesi için bu konuda Yılmaz'ı ikna edebilir aslında kaçış planı öncesinde. Sonrasında ne mi olacak? Elbette ki 76. bölümün sonlarına doğru Züleyha ile Yılmaz'ın tam da kavuşacaklar dediğimiz bir kaçış planı gerçekleşecek. Hatta araçta ikisinin tabii ki bölüm sonuna doğru yola çıktıklarını görebileceğiz. Ama asıl konu arkadaşlar 76. bölümün sonlarına doğru, yani 77. bölümün başlangıcı olarak büyük ihtimalle Yılmaz'la Züleyha'nın trafik kazası geçirme sebebiyle kaçış planlarının yarıda kaldığını görme olasılığımız var. Yani ben öyle tahmin ediyorum. Çünkü bunun dışında herhalde yönetmen ikisini kavuşturup ikisinin kaçışını, ortamını yarattırıp, yani buluşmalarını tek çatı altında yaşama ortamlarını yarattırıp diziyi finale doğru sürüklemeyi düşünmüyor diye düşünüyorum. Dizinin bu sezonda bitmeye pek niyeti yok diye düşünüyorum. Bundan dolayı Züleyha ile Yılmaz'ın bu bölümde kavuşma olasılıklarını, hatta bu bölüm değil 77. bölümde de kavuşma olasılıklarını şahsen görmüyorum. Sadece yönetmen birazcık dizinin reytingini arttırmak uğruna, biraz da izleyicinin merakını, ilgisini çekmek uğruna, çünkü dizinin reytingleri biraz yavaş yavaş düşüyor gibi görünüyor ve bunun önüne geçebilmek için elbette ki bu bölümde aslında bölümün sonlarına doğru Züleyha ile Yılmaz'ın kaçış planını gerçekleştireceklerini göreceğiz. Ama gerçekleşip gerçekleşmeyeceğini asıl 77. bölümde bunun tamamını izleyebileceğiz. Ve ben şimdiden tahminimi söylüyorum. Tabii bu benim kişisel görüşüm, düşüncem. Sizin farklı görüşleriniz olabilir. Yorumlar açıktır sizler arkadaşlar. Yani Züleyha ile Yılmaz bence tam da kaçtıkları bir esnada yolda trafik kazasına maruz kalacaklar. Trafik kazası sonucu hastane sahnesi yeniden izleyebiliriz. Yani Züleyha ile Yılmaz'ın hayata tutunup tutunmama olasılıklarını izleyebiliriz. Ben şahsen Yılmaz'ın diziden ayrılacağını pek düşünmüyorum. Yani sadece yaralanacak diye düşünüyorum. Tabii ki yönetmen, senarist kötü bir sürpriz yapmazsa, yapmayı düşünmezse başrol oyuncusunu herhalde diziden çıkaracak kadar kendisine güvenmiyordur diye düşünüyorum. Çünkü sonuçta dizinin başrol kahramanları elbette ki Züleyha ile Yılmaz. Züleyha ile Yılmaz'ın olmadığı bir diziyi ne kadar izlettirebilir izleyiciye? Yani herhalde Demir'le, Züleyha ile veyahut da Müjgan'ın çocuğuyla birlikte Fikret ve Feytel'in dizi izlettirecek diye bir düşüncesinin olduğunu zannetmiyorum. Çünkü dizi belirli bir süre sonra artık bıkkınlık getirecek. Zaten Hünkar Hanım'ı çıkartmakla dizinin ister istemez biraz ilgi alakasını azalttırdı izleyicinin. Aynı zamanda Yılmaz özellikle Züleyha'sıyla kavuşmadan, çünkü Züleyha'sıyla kavuşmak üzere yola çıkan Yılmaz'ın birdenbire böyle bir trafik kazasında diziden çıkarılması bence yönetmen gerçekten ayağına sıkıyor desem yeridir. Yani resmen bu bir intihardır. Dizi tamamıyla artık elbette ki sezon finali yapmak zorunda kalacaktır. Çünkü izleyici için artık sıradan ve konusu merak ilgisi olmayacak bir dizi olmaya başlayacaktır. Çünkü ortalıkta bu tür dedikodular çok dolaşıyor. Yılmaz'ın öleceğine dair, Yılmaz'ın diziden çıkarılacağına dair. Ben şahsen böyle bir ihtimali hiçbir şekilde düşünmüyorum. Böyle bir ihtimal çok aşırı risk taşıyan bir ihtimal. Yani dizinin geleceği açısından, izleyicinin ilgi ve alakası açısından, ama yine yönetmen böyle bir olaya başvurursa dediğim gibi yani kesinlikle dizi tamamıyla sıradan, izlense de olur, izlenmese de olur bir diziye bürünecektir ve bu diziyi de elbette ki çok gerekmedikçe izleyicinin izleyeceğini pek zannetmiyorum, ihtimal vermiyorum. Yani bir Fikret'ten, bir Sevda Hanım'la, bir Demir'le, bir Züleyha'nın sürekli Yılmaz'ın arkasından ağlayışıyla herhalde diziyi sürdüreceğini ben pek düşünmüyorum. Yine de tabii ki yapar mı yapar, çünkü sonuçta işin içinde ticari yatırımlar dolaşıyor. Yani başrol oyuncularla yapımcılar arasında bazı noktalarda anlaşmazlıklar olabiliyor. Özellikle para konusu söz konusu olunca diziyi gözünü kırpmadan, yani dizi yönetmenleri, dizi yapımcıları gözünü kırpmadan oyunculara veda edebiliyor. Ve Yılmaz'ın da böyle bir gidişatı olma olasılığı olursa gerçekten dizi için yazık olacak, en azından oyuncu açısından çok dizi açısına. Çünkü sonuçta dizinin başlangıç noktası Züleyha Yılmaz ve Züleyha Yılmaz'a kavuşmadan Yılmaz'ın diziden çıkması nasıl izleyiciye kabul ettirilebilir? Ben şimdiden bu çelişkileri görüyorum. Yani imkansız gibi görüyorum. İzlenir değil ki izlenmez ama en azından çok fazla umursanacak bir dizi haline gelmez. Artık o fragmanları sabırsızlıkla beklenen, yeni bölümleri sabırsızlıkla beklenen, haftaya ne olacak heyecanıyla beklenen bir dizi değil. Sıradan, gereksiz, olursa olur olmazsa olmaz bir dizi rolüne bürünecek diye düşünüyorum izleyici açısından. Tabii ki sizler de bu konuda hem fikir olabilirsiniz, farklı fikirlerde olabilirsiniz, yorumlara yazabilirsiniz arkadaşlar. Bu arada anket sorumu yeniliyorum. Sizce gerçekten trafik kazası geçirilme olasılığı var mı bu bölümde? Yılmaz'la Züleyha'nın evet trafik kazası geçirecekler diyenler beğeniyor. Hayır geçirmeyecek diyenler yorumluyor. Farklı bir görüşüm var diyenler yazıyor. Bakalım aramızda kimler neyi düşünüyor? Züleyha ile Yılmaz'ın kavuşmasını engelleyecek olan bir trafik kazası sahnesi izleyeceğiz diyenler beğensin. İzlemeyeceğiz diyenler yorumlasın. Farklı bir görüşüm var diyenler yazsın. Bu arada arkadaşlar henüz kanala abone olmadıysanız yapmanız gereken tek şey videonun sağ alt köşesinde abonelik butonu mevcut. Abonelik butonuna tıklayarak abone olabilirsiniz. Abone olduktan sonra bildiri butonunuzu açmayı unutmayın. Bildiri butonunuzun açık olması demek daha sonra paylaşacağım videolardan erken haberdar olabileceksiniz. Sırasıyla arkadaşlar öncelikle abone oluyorsunuz. Sonrasında bildiri butonunuzu açıyorsunuz ve daha sonrasında açıklamalar kısmında Instagram, Facebook, Twitter adreslerim sizleri bekliyor. Katılabilir, takip edebilir, iletişime geçebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın, dostça kalın. Yeni paylaşımlarda görüşmek ve buluşmak dileğiyle gözünüz kulağınız bende olsun. Her an yeni paylaşımlar gelebilir. Sadece bu dizi değil, herhangi bir dizi, herhangi bir paylaşımdan haberdar olmak için iletişimde kalın dostlar. Mutlu kalın.